Merhaba.
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte ne oyunu oynayacağız? Bakıyoruz buradan. Buradan, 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 buradan.
Bak oynayacağım ama merak etme.
Buradan uçak oyunu oynayacağız. Bu çok zor bir oyun. Bunu 30 yaş altı oynayamıyor. O kadar beyin gerektiren bir oyun. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir oyun.
<laughs> Baba. Bunu bir yaşındaki çocuk bile oynuyor. Bir yaşında.
Evet, açılması gördüğünüz gibi uzun sürüyor. Çünkü neden?
Dur, videoyu durduralım çok az. Şu an izliyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçaklarım pistte uçuyor. Ayşe seviniyor burada. Evet sayın seyirciler.
Böyle uçakları alıp karıştırıyorsunuz. Sonra en yüksek seviyeli uçağı yapıyorsunuz.
Evet, bu arkadaş 7 yaşında olmasına rağmen bu işleri baya baya kafasına yatmaya başlamış.
17 seviye uçuyorum var.
Ve uçuruyoruz. Uçuramadık.
Hayır, şeyin dolu, alanımız dolu. Alanımız 10'da 10 diyorsun köşede.
Evet, bütün uçaklar uçuyormuş. Bu sefer ne yapıyoruz?
Bak.
Uçakları geri çağırıyoruz. 10 numaralı iki uçağı geri çağırıyoruz.
Evet. 8'i de çağırıyoruz.
Birleştiriyoruz. 11 numara yapıyoruz. 11 numarayı piste koyuyoruz.
8'i de çağırıyoruz.
Uçuşuna devam ediyor.
8'i de çağırıyoruz. Ama 8'i de çağırıyoruz.
Ondan sonra 7'leri birleştiriyoruz. 8 numara yapıyoruz. 10 da piste koyuyoruz. Uçuyor. Bir 7 numara daha geldi. Evet sayın seyirciler. 8 numaraları çağırıyoruz.
Yeter tamam.
Birleştiriyoruz.
İnternet açıyor baba.
Uçuruyoruz. Eve bağlı değil mi?
Eve bağlı, internet az çekiyor.
Evet sayın seyirciler, 10 numaralı uçağımız da pistte. İşte böyle sayın seyirciler. <laughs> Şimdi Ayşe uçuracak. Ayşe 2 yaşında olmasına rağmen 35 yaşında gibi düşünebiliyor. Hadi Ayşe uçur. Uçurdu sayın seyirciler.
Uçuramadı.
Ekran gitti.
Çarpı yaptık.
Evet. 7'leri birleştiriyoruz. 8 yapıyoruz. Ayşe'nin parmağını alıyoruz. 8 numaralı uçağı piste koyuyoruz.
7 milyonumuz var.
Yaşasın. Çak.
7 milyonumuz var.
Çak.
Ah, yer kalmadı. 7 milyonumuz var.
Uçtu.
2 tane 14, bir tane 14 yerlik yapıyoruz. Aa, yerimiz kalmadı. Evet sayın seyirciler, çok üzgünüz ama hiç yerimiz kalmadı.
Ne oldu?
Yok artık. Baba yerimiz kalmadı.
Ne yapacağım? Bu 7'liği çöpe atacağım öyleyse. Ay 8'liği.
Niye çöp attın lan?
Ha? Eğer açabilmek için baba. Çünkü alanımız kalmamıştı. Bak şu an bir tek alanımız var. Orası da baba göstereyim. Bak orası var. Gene 8'lik geldi. Öyleyse bunu çöpe atacağım. Ve 8'lik alacağım. 8'lik. Ve 9'luklarla 10'luk yapacağım.
Git Ayşe. Annen senin poponu temizle.
12'lik, 11'lik ve 13'lük ve 14'lük ve 15'lik ve 16 seviyeli uçağımız hazır durumda. Tınının. 16 ama bizim 17 seviyeli uçağımız var, 18 yapmaya çalışıyoruz. Neyse bu videodan bu kadar yeter. Hadi bay bay. 3 dakika çekmeyeceğiz. Bay bay.